Köyde fırın var değil mi? Market var.
Kapandı. Kapandı. Belediyede bir yok.
Tabii.
Burayı sen böyle böyle.
He he.
Bak bak.
Abi bir dakika. Abi bir dakika dur. Abi bir dakika abi.
Ardından e, mıcırları da tekrar silindirlerle e, sıkıştırdıktan sonra e, sentetik çim üzerine.
Şey yap.
Karaköprü ilçemizin Yarımtepe, güzel olan Yarımtepe mahallesindeyiz. Ee, gerek yerel seçimlerde aday olduğumuz durumda vatandaşımıza, halkımıza sözlerimiz oldu. Özellikle gençlerimize spor yapmaları için toplu taşımalı eğitimini yapmış olduğu okullarımızın gençlerinin spor yapmaları için sözlerimiz oldu. Semt saha sözlerimiz oldu. Bugün de Karaköprü Belediye Başkanlığı on tane semt sahasının tüm işlemlerini bitirdi. İlkinin temel atması sebebiyle buradayız. Yine Esnaf Sanatkarlar Birliği Başkanımız, muhtarımız, AK Parti kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçe teşkilat başkanımız hepsi buradalar. Meclis üyesi arkadaşlarımız ve yine aynı zamanda da Yarımtepe'de oturan halkımız, değerli vatandaşlarımız buradalar. Spor yaşam demektir. Gençlerin gelişebilmeleri için gerek vücut olarak gerek zihin olarak sporla tanışmaları gerekiyor. Şimdi kırsalda bugüne kadar mevcut olan saha kendi imkanları çerçevesinde yapılmış toprak bir sahadaydı. Bu sahayı şimdi güzel bir şekilde suni çim sahaya döndürüyoruz. Tüm Yarımtepe'de oturan herkese ve bölgedeki tüm gençlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Temel düşüncemiz Karaköprü'yü kırsalıyla merkeziyle geliştirmek, kalkındırmak, her kesimi düşünmek, her kesim noktasında kamu hizmetlerimizi gerçekleştirmektir. Bugün de bunu yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gençlerimizin gözünden öpüyorum. İnşallah onlara daha güzel sahalar kazandıracağız. Ee, Rabbim onları korusun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedana lil imani vel a'malis salihat ve fetaha lana subulel hayrat vel hasenat. Birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Seçimden önce bize verdiği vaatleri tek tek yerine getirmeye çalışıyoruz. İlk başta camimiz olmak üzere halı sahamız, daha inşallah büyük hizmetlerini göreceğiz. Başkana çok teşekkür ediyorum ve yönetimine.